Saygıdeğer basın mensupları, size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Susurluk Ticaret Odası bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş. Balıkesir'deki Ticaret Odası'ndan Susurluk'a kayıtlı üyelerini alarak burada kurulmuş. altı yüze yakın üyesiyle faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşu. Şu anda beş personelle hizmet vermekteyiz. on altı meclis üyesi, beş yönetim kurulu üyesi olarak faaliyetlerimize Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne bağlı olarak devam etmekte olan bir kuruluştur. Bizim faaliyetlerimiz Susurluk'un gelişimini ticari boyutta katkı sağlayacak şekilde eksiklerimizi belirterek, planlamalarımızı yaparak daha ileri bir boyuta ticareti taşımak için tüm sivil toplum kuruluşları, mülki amirler, bakanlıklar bu yönde Odalar Borsalar Birliği nezdinde çalışmalar sağlayarak ilçemize katkı sağlamak. Ticarete başlayan herkes bir odaya kayıtlı olmak zorunda. Bu an ticarete başladığını düşünen arka-, başlayan arkadaşlar ticaret odası ya da esnaf odasına kayıtlarını gerçekleştirirler. Bundan sonra ilerleyen süreçte ciroları yükseldiği zaman belirli bir oranı vardır. Bu orana ulaştıklarında ticaret odasına kayıtlı olmaları, yani tacir olmuşlardır o esnaf arkadaşlar. Esnaflıktan tacir pozisyonuna geçtikleri için ticaret odasına kayıt olmak zorundadırlar. Ama ticarete direkt başlayan direkt bize de üye olabilir, esnaf odasına üye olabilir. Berber arkadaşlarımız esnaf odası üyesidir. Diğer fırıncı arkadaşlarımız kimisi esnaf odası üyesi, kimisi bizim üyemizdir. Pandemi sürecinde önlem olarak öncelikle tüm üyelerimizi bu pandemiyle ilgili bilgilendirdik. Personel eğitimleriyle ilgili yapması gerekenleri kendilerine sanal ortamda tüm olarak Face hesabımızda, diğer odanın hesaplarında bilgilendirme yazılarıyla üyelerine nasıl eğitim vereceklerini, bulaştan nasıl kurtulacakları konusundaki tüm bilgileri kendilerine bu ortamlarda ilettik. Bunun yanı sıra Türkiye Odalar Borsalar bünyesinde yapılması planlanan, yani bu süreçte ticaretin durmasıyla başlayan pozisyonda S G K ödemelerinden tutun, ertelenmesinden diğer bütün alınan tedbirler için Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne yazılarımızı gönderdik. Bunlar da bakanlıklara bunları ileterek bizden gelen talepleri, bunların kanunlaşmasını ve destek olarak çıkmasını sağladılar.
Oda olarak öyle bir şeyimiz yok. Ama tabii bu kasıtsa çalışma ödeneğinden üyelerimizin faydalanmasını sağladık. Bizim en büyük yaptığımız oda olarak o dönemdeki hizmet, biz Susurluk Ticaret Odası olarak burada İşkur'un temsilciliğini yapmaktayız. İşkur'un temsilciliğini yaptığımız için bugün ücretsiz izne çıkanlar ya da işsizlik maaşı için başvuru yapan arkadaşlar Balıkesir'e hiç gitmeden bütün işlemlerini Susurluk'ta yaptılar. İşkur kayıtları da dahil olmak üzere. Bu süreçte biz tüm işlemlerini burada gerçekleştirdik. Biz burada gerek kaymakamlık, gerek emniyet, gerek jandarma, gerek diğer tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle zaten her konuda ortak çalışmaktayız birçok pozisyonda. Pandemi sürecinde ilçe ıslah kurulu toplantılarına da katıldık yeri geldi. Genelgelerle alınan, konulan yasaklamalarda sağ olsun kaymakam beyle ve diğer kurumlarla birlikte hareket ederek ilçede bazı noktaları nasıl aşabiliriz yönünde hep birlikte çalıştık. Artı Sosyal Yardımlaşma ve Vefa Sosyal Grubu ile birlikte pandemi sürecine denk gelen Ramazan ayında altı yüz gıda erzak paketi hazırlayarak bunun dağıtılmasını sağladık. Vefa Sosyal ya da Sosyal Yardımlaşma Vakfı üzerinden. Bu konularda halen de çalışmalarımız devam etmekte. Çünkü bu süreç gerçekten daha ne zaman sonlanacağı belli olmayan bir süreç ve birlikte hareket edebilirsek ilçedeki esnaf arkadaşlarımızın, ticaretle olan arkadaşlarımızın sorunlarını çözebileceğimiz için hep birlikte çalışmalara devam ediyoruz. Halkımıza nasıl yansıdıysa ticarethanelerin hepsine öyle yansıdı. Halkımız nasıl evlerde olmaktan, kapalı kalmaktan müzdarip olduysa sonuçta işletmeler işletmelerini açamadı. Çalışan arkadaşlar işlerine gelemedi. Yani emin olun maddi zararın yanı sıra hakikaten manevi bir şey var. Çünkü yıllardır çalışmaya alışmış insanları bir anda böyle kesilirse eli ayağı bazı sebeplerden dolayı neye uğradığını şaşırır. Sudan çıkmış balık gibi olduk. Şu anda da normalleşme sürecinde yavaş yavaş bu sürece uyum sağlayarak pandemi sürecini en iyi şekilde atlatacak şekilde işletmeleri hazırlayarak bu süreçten kurtulmaya çalışıyoruz. Tabii bize şöyle düşünün. Biz ekonomisi genelde bacasız fabrikalarımız yol üzerindeki tesislerdir ya da diğer şeylerdir. İçerideki işletmelerdir. Yani herkesin işi durduğu gibi bizim bazı ilçelere göre işlerimiz gerçekten daha da azaldı. Daha da azaldığı için ilçemizi biraz daha fazla etkiledi. Bundan çıkış için de daha fazla çaba sarf ederek sorunları bir an önce çözmek için çaba sarf ediyoruz. Biz ticaret odası olarak ceza kesme pozisyonunda bizim bir disiplin kurulumuz var. Ama disiplin kurulunun çalışabilmesi için işletmelerin ticari ahlaka uygun hareket etmiyor olması gerekir. Ya da ticaret kanununa uygun hareket etmiyor olması gerekir ki biz bu disiplin kurulunu çalıştıralım. Bunun için işte fahiş fiyattır ya da diğer konulardır. Budur. Pandemi süresince bizim yayınlanan genelgelerle bir ceza kesme yetkimiz zaten yok. Biz ancak bu pandemi süreci başladı. Diyelim bir işletme üç liraya sattığı malı yirmi beş liraya çıkarttı. Bununla ilgili bize şikayetler geldi. Biz disiplin kurulumuzu çalıştırırız. Bu da fahiş fiyata giriyor zaten. Bununla ilgili gelen bize yazılar da mevcuttur.
Bizim ceza anlayışımız budur. Onun dışında herhangi bir ceza kesme yetkimiz zaten yok. Bir normalleşme süreci içerisine girdik. Yani bir Haziran itibariyle. Bu sürecin ne zaman sonlanacağı, ticaretin ne zaman normale döneceği henüz belli değil. Bizim öncelikle bir herkesin bir sabra ihtiyacı var. Ee, eskilerin tabiriyle herkesin biraz yorganını ayağına göre uzatmasına ihtiyacı var. Herkes belirli bir oranda kazanmaya, belirli bir iş yapmaya alışmıştı. Artık tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de eski çalışma sistemi yok. Bu sisteme hep birlikte adapte olacağız. Hep birlikte uyum sağlayacağız. Tabii bu nasıl değişebilir? Bu virüs bir anda mutasyona uğrar ya da değişirse ya da bakarsınız bir ay içerisinde bir aşı bulunursa bu süreç normal. Yoksa virüsle birlikte yaşamayı öğreneceğiz. Yani bizim için zor ama insanoğlunun öğrenemeyeceği hiçbir şey yok ve Türk milleti olarak biz hem güçlü bir devletiz hem güçlü bir milletiz. Hepsinin altından canı gönülden çaba sarf ederek kalkacağımıza inanıyorum. Ticaret hiçbir şekilde durmayacaktır. Ticaret her şekilde devam edecek. Biz de ticari boyutta üyelerimizin sıkıntıları, bize iletilen sıkıntıları, önce ilçemizdeyse sıkıntının çözülme noktası kaymakamlıktır, belediyemizdir bu noktalarda ya da emniyet, jandarma. Diğer buradan ilçemizi aşarsa valilikte, daha sonra aşarsa bakanlıklar nezdinde Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımızın önce bölge toplantıları, şimdi bakanlarla yaptığımız toplantılarda zaten sürekli bunları dile getirerek her şeyi de çözüm araştırıyoruz. Yani biz elimizden geleni yapıyoruz oda olarak üyelerimiz için. Üyelerimiz de biraz da sabır ederek, işlerine daha dört elle sarılarak, tabii diyebilirler bana başkan iş mi kaldı gibisinden. Herkesin işi yavaş yavaş düzelecektir. Virüs gibi belaları biz çok önceden atlatmış bir toplumuz. Hepsine hayırlı işler diliyorum, bol kazançlar diliyorum tüm üyelerime. Sizlere de çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Teşekkürler.